Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolarımı sizlere sunuyorum. İzleyicilerinin merakla izlediği Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftinden muhteşem görüntüleri kanalımda izlemek için videolarımı yakınlarınızla bölüşmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Sizler için harika paylaşımlardan hazırlanmış videolarım geliyor. Hadi sizlere iyi seyirler. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.